Merhaba.
Oh, Allah kamera.
Sorumuz var, hazır mısınız?
Tabii abi.
Hazırız.
Türkiye'de bir gün döviz kuru bir Türk lirasına eşit olduğunda yapacağınız ilk şey ne olurdu?
Abi zaten öyle değil mi? 1 TL nasıl yani?
1 dolar kaç Türk lirası şimdi?
Takip etmiyorum ama galiba tahminimce 7 falan.
17-18 lira.
Öyle mi? Tamam abi, ondan bir şey olmaz da.
1 lira olduğunu hayal edin. Ne satın alırdınız, ne yapardınız? Hangi hayaliniz gerçek olurdu?
Abi ben ilk öncelikle bir takım satın alırdım. Galatasaray satın alırdım.
O yapıldı. Yapıldı o. Acun Ilıcalı yaptı. Ben yurt dışına giderdim. Neden? Çünkü 1 dolar 1 lira olsa da bu ülkenin insanı düzelmez.
Hangi ülke olurdu?
Vallahi işte Belçika, Hollanda, oralar, Polonya falan oralara giderdim.
Ben Afganistan'a gitmek isterdim abi. Afganistan.
Neden Afganistan?
Yani ismi bir sempatik gelmiyor değil ama havalı bir isim. Türkmenistan'da olabilir. Türk var sonuçta ismin başında.
Memleketine dönerdi.
Aynen.
Oradan geliyor kardeşim.
Ben şu anda karışığım. Hani benim aileler 7 kişi falan karışmış abi genler olarak. Ya bir memlekete dönmek isterim açıkçası.
Peki diğer sorum, şu ekonomik tabloda şunu iyi ki başarmışım, iyi ki satın almışım dediğiniz ne var?
Dolar.
Dolar satın aldınız.
Evet, dolar aldım. 5'ten aldım, ondan bozdurdum. Keşke daha da bekleseydim.
Abi benim bu adamın karakterini aldım ben.
Çok manidar bir cümle.
Ya abi bu adamın karakteri, sadakatini kazandım.
Sadakatimi kazandı. Sadakatimi.
Parayla değil abi. Kesinlikle parayla değil. Bunu şey yapılmasın. Çünkü hiçbir insan satılık değildir. Hayvan insanları satmayın.
Evet.
Kedileri satıyorsunuz, bari insanları satmayın babacığım.
Doğru.
Teşekkür ediyoruz.